Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi bir Ekim haftasında Koç ve yükselen koçlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, astrolojik yorumlarımı YouTube kanalımda yapıyorum. Tarot yorumlarımı ise Instagram'da paylaştığım reelslerle, işte canlı yayınlarla paylaştığım postlarla devam ediyorum. Takip etmek isteyen arkadaşlar Instagram hesabıma beni takip edebilirler. Evet, yirmi ikisinde Merkür ve Satürn arasında bir üçgen açı olacak ve sekiz on iki aksında gerçekleşecek. Bu açıda odaklanma ve ciddiyet, çünkü res-, e, burada realist düşünme, ciddiyet, disiplini olmayı Satürn, e, ifade ediyor. Mantıklı, açı, e, akılcı yaklaşımlarda bulunmak çok önemli olacak. Çünkü Merkür de kendimizi ifade etmekle alakalıdır. E, akılcı, daha ayakları yere sağlam basan düşünceler, daha realist tavırlar burada çok öne geçecekler. Kendimizi gerçekçi ve ciddi düşünceler içinde buluş, bulabildiğimiz bir etkidir bu aynı zamanda ve daha büyüten, daha olgunlaştıran, <coughs> çok özür dilerim, hastayım biraz, olgunlaştırıcı bir etkiye sahiptir. İşte devlet bağlantılı işler, resmiyet içeren konuları halletmek için de doğru bir zamandır aslında burası. Ve, e, başarıya gitmek için konuyu ilerletebilmek, doğru şekilde ilerletebilmek için de önemli bir, e, konsantrasyon noktası da oluşturur. Peki bu etki hangi alanlarda bizi etkileyecek? sekiz on iki aksında, yani bir borç alacak dengesi, hayatında parayı kullanamıyorsundur mesela, parayla ilgili doğru bir hamlen yoktur ya da öz sevginle ilgili doğru bir hamlen yoktur. Dönüştürmek istediğin travmalarınla ilgili bugüne kadar nedenini bir türlü çözümleyemediğin ama hep önüne çıkan sınavlarınla alakalı aslında bunları iyileştirmek, bunları şifalandırmak için çok önemli bir etki verir. Neden? Çünkü on ikinci ev senin travmaların bilinçaltıyla alakalıdır, yaratım enerjisiyle ilgilidir. Ee, sekizinci evde dönüşüm evidir. Bir şeyi dönüştürmek, artık farklı bir boyuta taşımak, var olan durumu tamamen iyiye doğru çevirmekle alakalıdır. Krizlerle alakalıdır. Gizli kal-, saklı kalmış konuların ortaya çıkması için de önemli bir etki sağlayacaktır açıkçası. Ve yirmi iki Ekim'de yalnız Güneş ve Plüton arasında bir kare açı var. E, saplantı, e, kısıtlama, kontrol takıntısı, özellikle öz sevginizle alakalı, bilinçli kimliğinizle alakalı, egonuzla alakalı bazı durumlar var. E, değiştirilmesi gereken kendinizle ilgili önemli bazı durumların gerçekliğinin farkına varabiliriz. Fakat işte tutku odaklı, karanlık, saplantılı düşünceler, e, daha baskıcı, daha böyle kontrol mekanizması yüksek tavırlar, Burada çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Özellikle Güneş otorite figürlerini baba, işte müdür, şef, patron gibi e, ya da hayatında mentor olarak aldığın, rehber olarak aldığın insanlarla, otorite olarak gördüğün insanlarla e, alakalı olduğu için burada onlarla çok ciddi şekilde tartışma, bir e, nasıl diyeyim size, bir rekabet durumuna girmememiz gerekiyor. Kaybedeceğimizi bildiğimiz savaşlardan uzak durmamız gerekiyor. Hayatı daha dengede tutmamız gerekiyor. Neden böyle söyledim? yedi on aksı. Bakın yedi on aksında şöyle bir şey var. yedinci ev evet evlilik evidir. yedinci ev evet e, ortaklık evidir. Ama senin dışındaki tüm insanlarla nasıl ilişki kurduğunu, nasıl iletişim içerisinde olduğunu da gösterir. O yüzden burası e, diğer insanlarla olan noktada fazla kendini kısıtlanmış, e, kontrol e, altında alamadığın bir noktayı, yani kendini ortaya koymakta, hedeflerin, kariyerin, müdürün, şefin, patronun, baban, eril enerjiyle arandaki çatışmayı çok fazla gösterecek. Kendi hayatında ulaşmak istediğin hedeflere gittiğin noktada bunlara bir şeyleri hani e, çok net ortaya koymak istediğinde işte orada e, evliliğine çok fazla negatif etkide bulunabilir, e, ortaklığına çok fazla negatif etkide bulunabilir, fazlasıyla egon ön plana çıkıp burada karşındaki insanı sevdiğini unutup bir rakip, bir seni kısıtlayan bir düşman, bir şeytan gibi görebilirsin. Bunlara dikkat etmeni tavsiye ediyorum özellikle. Ve yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. sekizinci evimize geçiyor. Şimdi kararlılık, azim, akrep, akrebin temel özelliklerindendir ve Güneş buraya geçtiğinde odaklanma, zorluklarla mücadele etme, krizlenme ve bu krizi dönüştürme, bunu çözmekle alakalı olduğunu gösteriyor bize. Bu nedenle e, bu mücadele tavrı hayatımızdaki zorlukları düzeltme, iyileştirme, krizlerin üstünden, e, krizlerle ilgili doğru hamleleri yapıp bunların üstesinden gelmekle ilgilidir bu sekizinci ev bizim için. Fakat burada e, yine akrebin negatif, bizim gölge taraf dediğimiz olumsuz tarafında ise karanlık, saplantılı, tutku odaklı, saman altından su yürütmek gibi özellikleri de mevcuttur. İşte burada e, dikkat etmemiz gereken noktalar var. E, yani nereye nasıl gitmemiz gerektiğini çok net bilmemiz gerekiyor, gerekiyor arkadaşlar ve burada artık e, karanlık tarafa değil de iyileştirici, dönüştürücü tarafa gitmek bizim için çok daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Buna da dikkat edelim. Ve yirmi sekiz Ekim'de Mars'la Neptün arasında bir üçgen açı var. dört on iki aksı tetiklenecek. Ee, şimdi Mars E, Yengeç burcunda düşüşte bir etkiye sahip. Neptün kendi burcunda retroya sahip. dört on iki aksı. Burada yavaş ama kararlı ilerlemenin ahenkli zafer duygusu diye e, belirtmiş bir astrolog arkadaşım. Oradan da beğendiğim için aldım bu cümleyi. Ama şimdi Neptün çok ağır işleyen bir gezegendir. O yüzden gerçekleşecek olay mesela Uranüs, Neptün, Plüto, bu üçü çok yavaş ilerler. En ağırı da Plüto'dur zaten. E, ve bir gezegenin hızı e, o durumla etki ettiği durumun ne kadar süreçte kendini göstereceğini e, belirtir. O yüzden Neptün ve Mars, şey Neptün ve Plüto, Uranüs bunların etki alanları yavaş ilerleyen alanlardır. O nedenle ama Mars'ın işte burada e, doğru hamlesi, kararlılıkla ilerlenmesi, inisiyatif almaktan çekinmemek, e, Neptün'ün o ilham ve yaratıcılığını kullanarak ailendeki, ailendeki bazı sorunları, sağlık problemlerini çözmekte çok doğru fırsat getirebilir. Alım satım konularında çözülmemiş durumlar çözümlenebilir. Çocukluk travmalarını iyileştirmek adına yine harekete geçebilirsin. Çünkü Mars öfkedir, agresyondur, rekabettir, savaştır, mücadeledir, harekete geçmektir aslında. İşte dördüncü ev dediğim gibi çocukluk travmaların, anne baba ile ilişkin, e, sağlıkla ilgilidir. on ikinci ev ki anne baba sağlığını çok etki eder bu tarz etki, e, açılar. E, ve alım satımla alakalıdır, kökten getirdiklerinle alakalıdır. Sadece bu konularda daha kararlı davranman, e, sistemin, Neptün sistemle alakalıdır. Sistemin sana getirdiğini doğru kullanmakla alakalı bir hamle gerçekleştirir. Ve yirmi sekizinde Venüs-Satürn karesi geliyor arkadaşlar dokuz on iki aksında. Şimdi dokuzuncu ev bizim inançlarımız, uzmanlaştığımız hayatı keşfetmek, yurt dışı ile alakalı olabilir, akademik kariyerle ilgili olabilir, hukukla ilgili olabilir. E, Venüs de zaten on ikinci evde gizli kapalı alanlardır. Duyguları ifade etmekte zorlanabilir, çevremize mesafe koymak isteyebiliriz. Aynı durumda karşımızdaki kişiler için de söz konusu olabilir. E, istediğimiz ilgi ve şefkati görme konusunda sıkıntı yaşayabiliriz. E, şimdi burada önemli olan şey şu aslında. Kendini yeniden, duygularını yeniden keşfetmekle alakalı. Burada kendini disipline edemediğin, istikrarsız davrandığın durumların ortadan kaldırmak için aslında bir mücadele vereceksin. Satürn sana burada şey diyor. Arkadaş daha disipline ol, duygularını kontrol altında tut, hayatı yeniden keşfetmek için sana güzel bir fırsat vereceğim diyor. E, Venüs yay daha özgürleşmek istiyor. İlişkilerde, öz sevgisinde, aşka bakışında, merhamet, vicdan, hani inandığı şeyleri doğru kullanmak, daha özgür kullanmak adına e, dağılma enerjisi vardır Yay burcunda. İşte bu ikisini disipline ederek burada bir çatışma alanı yaratıyor. Bunu doğru kullanırsan e, duygularını daha rahat ifade edebildiğin, ilişkilerinde kendini daha doğru anlattığın bir süreç olacak ve Ee, ama kare açıda işte bir zorlanma açısı olduğu için ilişkilerinde biraz fazla böyle diktatör, daha baskıcı, daha böyle sınırlamalar getiren, daha kontrolcü bir tavır gerçekleştirmek isteyebilirsin. Onun özgürleşme isteği senin kısıtlamanla ilişkin ciddi şekilde de zarar görebilir. Duygularını doğru anlatamadığın için, kendini doğru e, ortaya koyamadığın için de sıkıntılar yaratılabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.